En iyi otobüs firması olan Kevser Turizm'le gideyim dedim. Kevser Turizm o kadar iyi firmaydı ki. Allah sizi inandırsın. 2 kere Topkek, 3 kere de sıcak servis vardı. Bindim Kevser Turizm'e, gidiyoruz. Lan neredeyse Bursa'ya varacağız. Yalova'ya geçtik. Gelen giden yok. Hemen panik butonuna bastım yukarıda. Muavin çağrı iyi mi ne yazıyor orada? İmdat yani help yazıyor. Dedim şimdi basmayacağım da ne zaman basacağım? Muavin geldi buyurun dedi. Dedim Topkek yok mu? Topkek yok, Konkordato var dedi. O ne be? Şirket mali krize girmiş. Topkek'i kaldırmışlar. İflasa doğru gidiyor şirket. İlla bedava bir şey alacağım ya. Su var mı dedim. Var dedi. Ver dedim. Lan Topkek kalmış ya benim canım bunda, bir de muavin artistik yapıyor. Gitti getirdi sert bir şekilde buyurun dedi. Aldım. İçtim. İşte üzerime gelen üzerine giderim. Aradan 10 dakika geçti, bir daha çağrı düğmesine bastım. Artık gelmiyor muavin. Basıp basıp kapattım. Nihayet geldi, şimdi buyurun demiyor. Dedim bir su daha alabilir miyim? Beyefendi tuz mu yaladınız ikide bir su istiyorsunuz? Dedim sen ne biçim konuşuyorsun ya, senin müdürüne şikayet ederim. Lan dedi 6 aydır maaş alamıyorum, dalağını şuraya yap. Ya biz topkek yiyeceğiz diye canımızdan olacağız. Kardeşim dedi ben avukatım, maaşını alamıyorsan sana yardımcı oluruz. Sen yeter ki yakan bırak. Avukatım deyince bu sefer o korktu. Avukat bey kusura bakmayın boş bulundum dedi. Estağfurullah dedim, ben boş bulundum. İkide bir ne su istiyorsam. Ben Kevser Turizm iyi diye bileti gidişli dönüşlü almıştım. Hani 2 topkek giderken yerim. 2 topkek dönerken 4 topkek hesabıyla gittik. Bir bardak suyu zor içtik.